Selamlar bropalar, yeni gimbal edinmişken hemen dedim ki size bir video çekeyim. Gimbal nedir, nasıl kullanılır? Çünkü bunlar inanılmaz inovasyonlar abi. Hayatım boyunca böyle bir şeye para ödedikten sonra ulan acaba o para fazla mı oldu demediğim tek şey şu stabilizasyon cihazları. Daha önce gimbal kullanmadıysanız, sahada bununla çekim yapmadıysanız bu size ilk anda biraz acayip ve eğlenceli gelebilir. Ha biraz da yorucudur açıkçası ama bence bayağı keyifli gelecektir. Böyle iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında dış çekimler, işte klipler falan çekerken çok fazla haşır neşir oldum bunlarla. Böyle işte dağda bayırda gelin damat videosu çekiyorsunuz. Bir otelin böyle tanıtım filmini çekiyorsunuz. Bir müzisyenin klibini çekiyorsunuz. O tarz işlerin hepsinde benim için gimbal zorunluydu. Çünkü o tarz işleri elde çekim yapamıyorsunuz. Elde çekim yapılmıyor. Artık bu da yeni gimbal'ım Zhiyun Weebill üç. Ankara'dayken de Zhiyun Crane üç kullanıyor. Yok lan, Crane iki miydi? Bilmiyorum ama işte bu Weebill üç. Aşağıya da güvenilir bir satıcıdan linkini bırakırım. İsteyen olursa oradan bakabilir. Şimdi Weebill üç S'te gimbal olayını anlatacağım. Sıra sıra anlatacağım, kaçacağım. Bence bayağı doyurucu bir video olacaktır. Bir, gimbal nedir? Kimler içindir? Gimbal diğer adıyla stabilizer, işte argo tabiriyle horoz kafası. Bir de Steadicam var ama Steadicam tam olarak bu değil. Bunun motorsuz hali olarak düşünebilirsiniz. Biraz daha böyle eski kafa yani. Bu horoz kafaları niye horoz kafası diyorlar bu arada? Horozu bir elinizde tutun böyle sallayın, kafa sabit kalır vücut oynarken falan. Aslında oradan biraz ilham alınarak yapmışlar. Böyle kamerayı elinizde tutarken, çekim yaparken oluşacak sarsıntıları, sallanmaları giderecek bir inovasyon. Ciddi bir teknoloji ve içinde motoru olan bir sabitleyici. Şimdi tanımını boş verelim. İçerisinde motor bulunan bu cihazı kimler alıyor? Bu zımbırtı kimler için? Öncelikle biraderlerim, bu işi ciddiye alıyorsanız, telefonla işte elde çekim yapınca içinize sinmiyorsa, bu işleri böyle daha profesyonel, daha güzel yapmak istiyorsanız gimbal'ları her şekilde satın alıyorsunuz. Öncelikle YouTuber'lar, klip çekimi yapanlar, gelin damat çekimi yapanlar, bebek çekimi yapanlar vesaire. Bu bahsettiğim işlerden para kazandığınız işler yapıyorsanız bunu kesinlikle alıyorsunuz. Zaten kaçarınız yok. Yani bu bir hobi olarak düşünmeyin. Orada zorunlu olarak alıyorsunuz. Video işinden para kazanan herkesin elinde bundan vardır. Yok işte benim kamerada üç aksis var, beş aksis var, lensimde işte sabitleme var, sallantı önleyici var, O I S var, A I S var, roman sayıs var falan. <laughs> Bu yani bu işleri geçin, o işler çok tutmuyor. Sonuç olarak elinizdeki kamera iPhone olmayınca istediğiniz kadar aksisler maksisler olsun, o cihaz sizin işinizi görmüyor. İşte o zaman bu lanet cihazlara ihtiyacın oluyor kankim. Sebebi ise öyle ya da böyle kameranın içerisinde istediği kadar bir teknoloji olsun, bu fiziksel bir destek sağlamadığınızda o kamera her türlü sallanıyor. Yani sallantıyı engellemek istediğinde bunu fiziksel değil de dijital yapmak isterseniz de çok kötü sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Bunu işte programda da düzeltebiliyorsunuz kamera sallantılarını ama tam kalitesiyle almayarak yapıyorsunuz. Etraf bozuluyor, sallanıyor vesaire. Mesela beni şu çeken kamera iki bin yirmi iki çıkışlı. İçerisinde beş aksis stabilizasyon var ama ben yine de bununla çekim yapamam. Yine buna bağlamak zorundayım.
İşte bu yüzden yine başa dönersek yürüyerek, koşarak, işte dinamik hareketli videolar çekmek istiyorsanız gimbal'a kameranızı bağlayıp o şekilde çekiyorsunuz. Çünkü sürekli tripodla çekim yapmayacaksın. Sabit açılar çekmeyeceksin. Bu işten para kazanacaksan gimbal'ı alacaksın. iki. Gimbal'larda neden bu fiyat farkları var? Hepsi aynı işi yapıyorsa. Şimdi babacım telefonlara da üretilen gimbal'lar var. Kameralara üretilen gimbal'lar da var. Bu yüzdendir ki bir girersin satış sitesine altı yüz yedi yüz liradan başlar gimbal'lar, yirmi bin otuz bin liraya kadar gider. Buradaki farkı oluşturan temel özellikler var. Birincisi, bir telefona gimbal üretmek aslında çok kolay. Çünkü telefon maksimum yüz elli iki yüz gram. Bunu taşıyacak motor üretmek çok basit. Bir de bunun yanında kötü bir telefon olsa bile kameralarında her türlü bir stabilizasyon oluyor. Mesela iPhone bunu inanılmaz güzel yapıyor. İşte Samsung S yirmi iki Ultra var mesela, o inanılmaz yapıyor. Ama yani telefonunuz kötü bile olsa telefonunuzda siz fark etmeseniz de orada bir stabilizasyon var. E bu yüzden de daha böyle hataya yatkın gimbal'ları telefonda kullandığınızda aslında bir şey fark etmemiş oluyor. E bu yüzden motorlu gimbal'ı bir telefonu altı yüz liraya da üretebiliyorlar. Kamera gimbal'larını konuşursak da buradaki temel sebep de aslında ağırlık. Mesela bu gimbal güzel dengelerseniz ki birazdan anlatacağım, dört kiloya kadar taşıyabiliyor. Ha beş kiloyu denedim mi? Deneyemedim. Öyle bir lensim, öyle bir kameram yok ama dört kiloya kadar taşıyabiliyor. Sonra eklenen modlar bu gimbal'ların aslında fiyatını artırıyor. Mesela çok acayiptir. Bu gimbal'ın burasında ışık var ve bu ışık aslında kaliteli bir ışık. Küçük ama kaliteli bir ışık. Burasında dahili bir mikrofon var. Yani bu gimbal'da var yani. Normalde kameranda olan mikrofonlar aslında burada da gimbal'da var. İşte burada girişi, mikrofon çıkışı, aynı şekilde kameraya bağlayabiliyorsunuz zaten. Bir mobil uygulamasından da gimbal'ı kontrol edebildiğiniz için. İşte kasasının her yerinde bulunan işte tuşlar, işlevler, burada bir tuş, burada bir işlev, işte menüler, otomatik stabilizasyon falan. Şimdi bunun içerisine teknolojiyi koydukça bunun fiyatı artıyor. Ben açıkçası bu gimbal'da bu özellikler dahilinde bir tık ucuz buluyorum. Sonuç olarak Zhiyun alıyorsunuz ve Zhiyun gimbal piyasasının en iyi markalarından biri. E şimdi bakınca Zhiyun bir gimbal'ı bu kadar teknolojiyle aldığınızda aslında çok da fiyat söylemek istemiyorum. Belki ileri tarihlerde izlersiniz ama şu anki fiyatını düşününce aslında uygun fiyatlı geliyor bana. Zaten içerisindeki özelliklerden de bahsedeceğim. üç. Gimbal nasıl kullanılır? Gimbal kullanmak aslında çok son derece basit. Yani elinize kurulduktan sonra verildiğinde aslında gimbal'ı sadece tutuyorsun, yön tuşu var falan. Kurulum ve denge ayarı bir tık zor görünebilir ama onu da çözersiniz zaten elinizde böyle bir alet varsa. Zaten ben de birazdan göstereceğim ne yapılması gerektiğini. Şimdi gimbal'lar açılmadan önce, buradaki power tuşuna basmadan önce bir dengelenir, bir sabitlenir. İşte sen bunu sağ tarafa doğru yasladın. Bak kamera yamuldu. Düze getiriyorum. Aşağı atıyor kendini. Aslında burada dengeyi ilk önce kamerayı açmadan önce yapmamız lazım. Neden? Çünkü bunun içerisinde bir motor var ya, bu motor senin kameranı sabitlemek için uğraşıyor kanka. Şimdi bakınca bu sabitlemeye çalışan motora ne kadar doğru dengelenmiş bir kamera verirsen o motor daha az çalışır. Ama sen bunu böyle yamuk verdin, gimbal sürekli zorlanır. Bunun da yarattığı belli başlı sıkıntılar var. Bir, zaten şarjınız çabuk biter.
İşte gimbal ısınır. Bunlar zaten teknik sorunlar. Üçüncü sorunda mesela gimbal bir yerden sonra kendini kilitliyor. Çünkü doğru sabitlemediğin için bir dik çeviriyorsun, motor diyor ki Allah ben bunu taşıyamıyorum diyor. İşte orada doğru sabitlenmiş bir gimbal açmanız sizin zorunluluk oluyor. Yani faydanız olur falan demek istemiyorum. İşte yapsanız iyi olur gibi diye bir şey yok. Bunu yapacaksın. Bu zorunlu. Gelin şimdi hızlıca nasıl sabitlenir onu da göstereyim kankalar. Bunun aslında belli başlı kuralları vardır. Ben bu konuda bir uzman değilim. Yani kanalımda çok iyi bildiğim şeyleri anlatıyor olabilirim. Ama burada biraz daha amatöre yatkın anlatacağım. Çünkü ben bir gimbal uzmanı değilim. Ama senelerce kullandığım için belli başlı biliyorum ve sizlere de gayet anlatacağımı düşünüyorum. Şimdi kankalar aslında gimbal kurulumunda en temel amacımız şu. Gimbal'ımızı açmadan önce gimbal'ın her yerinde tuşlar var. Mesela bak şimdi burada tuşlar var. Kilit, işte aynı şekil. Tabii çok kötü duruyor şu an. Burada bir kilit var. Sağda bir kilit var. İşte gimbal'ın altındaki bir tabaka var. Bunun yanında lock var, lock var. Bir sürü yerinde kilit var aslında bunun. Mesela şu an kilitlerini açtım. Kilidi açtığım için kameramı istediğim gibi oynatabiliyorum. Hatta bunun altındaki şeyle de çekimlerde şu çok büyük problemdir. Sürekli bozuk parayla sıkıştırırız. Adamlar altına mıknatıslı bir demir koymuş. Şimdi ilk önce kameramızı mesela şöyle yapalım bir. Öne düşmeyecek şekilde ayarladık. Bura sağa geçiyor. Buraya geçtik. Heh. Bak şurada duruyor kamera. Hemen kilitledim. Bak öne düşmeyecek kamera. Arkaya düşmeyecek kamera. Düz duracak. Dengeleyeceksin. Sonra hemen yanında burada bir tane vidası var. Bak bunu aşağı yukarı. Bak şöyle aşağı yukarı kaldırabilirsin. Ben bunu bak bu mesela attı. Hemen biraz aşağı çekiyorum. Bak şu an sabit duruyor. Hemen bunu da sabitledim. Şimdi bak bura kilitli. Hemen bunun kilidini açıyorum. Sağ bırakıyorum kalıyor. Sol. Gördüğün gibi aslında bizim yapmamız gereken temel şey gimbal'ı dengelemek ve kameramı nereye bırakırsam orada kalmasını sağlamak. Yukarı aşağı böyle bak bırakıyorum ve kalıyor. Ama ben bunu dengelemeseydim kamera bir sağa yatacaktı. İşte toparlayacaktı eline. Sağa bırakınca hafif sağa kayınca sağa gidecekti vesaire. E şimdi ne yaptım? Dengeledim. Gimbal dengelemek çok kolay. Zaten bunun üzerine her gimbal için bunun ayarını bulursunuz. Muhtemelen tanıtımını yapan insanlar da anlatmıştır. Sonra mesela bu ayarı yaptınız ya. Bu ayarı aslında kilit tuşlarını yukarı kaldırarak hop kilitledim, kilitledim, kilitledim. Bak gimbal kilitlendi. Görüyor musun? Bunun bize faydası ne? Siz bir kameranın dengesini yaptınız ya bir kere. Sonra kilitledin, kameranı çıkardın. Sonra kameranı tekrar bağladın, artık bir daha bu ayarı yapmana gerek yok. Aslında ilk aldığında yapsan bu ayar senin için tamam. Tek bir kamerada kullanacaksan, tek bir kameran varsa aynı kamerayı kullanacaksan ayarını böyle bırak. Kitle, kameranı çıkar, sonra tekrar tak. Bu muazzam bir şey yani. Bir gimbal için olabilecek en iyi senaryo. Sonrasında bir de bu gimbal'ın şöyle bir özelliği var. Gimbal'ın bir tuşu var. Tuşuna basılı tutuyorum ve gimbal açıldı. Şimdi gimbal'ı açtım. Hop. Görüyor musun? Şu an sabit. Şimdi düzelttim. Bunu açtıktan sonra içerisinde bir tuş var. O tuşa menüye geliyorum. Motor bölümüne gidiyorum. Tıkladım. Otomatiğe tıkladım ve şimdi ototune yapıyor. Bak şimdi kamerayı salladım. Bak. Öne doğru sallandı kamera. Şu an ototune yapıyor.
Sağa sola doğru sallandı. Düz bir zeminde olduğu için de gayet sorunsuz bir şekilde otomatik tonlamasını yaptı. E diyor ki okey, senin işini hallettim diyor. Artık kullanabilirsin gimbal'ı. Bu kadar. Ve bu şekilde aslında bakın gimbal'ımı kullanabilirim. Sağa doğru çevirdim. Sola doğru çevirdim. Ve bu dengeyle gidiyor. Muazzam çalışıyor. İki kere tuşuna bastım ve düzeldi. Bir gimbal'ın kurulumu aslında bu kadar basit kankalar. Yani gimbal'ı bir kere kuruyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Yani gimbal kurulumunun bence pek bir şeyi yok. Zaten bunu alacak noktaya geldiyseniz onu da yani bir saatte çözersiniz. Sorun olmaz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Gimbal modları. Gimbal'ın içerisinde altı tane mod var. Birincisi P F yazıyor. Pan Follow diye bir mod. Diyor ki ben bu modda kameran yatay olarak sabit kalacak diyor. Sağ sola da soft biçimde döneceğim. Kamerayı yukarı kaldırsam da öne bakacağım. Aşağı indirsem de sürekli öne bakacağım ama sağa sola döneceğim diyor. İkinci mod L modu, yani lock. Bak diyor ki artık kilit moduna geçtim. Şimdi kilit modunda diyor ki aşağı yukarı zaten az önceki gibi oynamayacağım diyor. Ama bundaki fark şu: sağa sola da oynamıyor. Aslında ön tarafa kilitlendi. Bir tripod görevi görüyor olabilir. Aslında öyle yorumlayabilirsiniz. Ama sağa sola oynamıyor gimbal. Hep önü çekiyor. Bak kamera şu an karşıda bir şey var. Karşıda biri. Ben sağa da dönsem sola da dönsem yukarı aşağı kilitlendi ona. Başka bir şey çekmiyor. Burada üçüncü moda geçiyoruz. Follow. Diyor ki ben takip moduyum. F. F tuşuyla da çıkıyor. Diyor ki ben artık aşağı indirdiğinde aşağı inerim. Yukarı çıktığında yukarı çıkarım. Sağa gittiğinde her şeyi soft olarak yaparım diyor. Soft olarak sağ, sol, aşağı. Kaldırdığın her yöne aslında ben hareket ederim diyor. Dördüncü mod P O V. Bu aslında en kontrolsüz mod. Dördüncü modda aslında pan, tilt, çapraz, mapraz her hareketini yapıyor. Bak hiçbir şeyi soft yapmıyor. Aslında en kontrolsüzü bu. Kameranı yine sallamıyor ama sen elinde tutsan kamera ne hale gelecekse o şekilde yapıyor. Bunun aslında benzeri çok güzel bir şey var. Bu gimbal'ın telefon uygulamasını açtığınızda telefonunuzu nereye doğru çevirirseniz aynı bu şekilde kamerada oynuyor. Az önceki moddan farkı soft hareket etmiyor ve her türlü çapraz hareketlerde yapıyor. Beşinci mod Vertex modu. Bak hemen kamera yukarı çıktı. Bu benim en sevdiğim modlardan biri. Neden? Çünkü üç yüz altmış derece dönebiliyor kamera ve bu rap kliplerinde falan aslında çok güzel oluyor. Ankara'da zamanında klipler çekerdik. Cem Töre, eğer Ankara'da işiniz olursa kardeşimin Instagram hesabını bırakıyorum. Cem bir yönetmen ve biz beraber klipler çektiğimizde girişlerde bunu çokça kez kullanırdık. Kamerayı böyle eğiyorsunuz Vertex modda. Sonra böyle tutarken kamerayı işte bir rapçiyi çektiğiniz esnada sola doğru çeviriyorsunuz tuşuyla ve kamera aslında üç yüz altmış derece dönüyor. Bu da çok güzel görüntüler çıkarmanızı sağlıyor kankalar. Güzel bir özellik. Hatta bununla çektiğim bir tane de örnek görüntü koyayım en azından. Son mod, portre modu. Bu çok basit ve Aslında çok kolay anlayabileceğiniz bir şey. Kamerayı dikey moda getiriyor ve artık gimbal'ımız dikey modda oldu. Aynı pan follow P F modu gibi. Bu da bu sefer kamerayı dikey tutmanıza yarıyor. Bu şekilde bir özellik. Bunu da hemen iki kere tıkladığımda P F moduna geri geliyor. Reels, Shorts falan çekiyorsanız orada kaliteli görüntüler çekmek için aslında bu modu kullanabilirsiniz. Bu da gimbal'lara yeni gelen özellikler. Eskiden yoktu böyle bir şey. Tabii bu altı modun hepsi her gimbal'da yok. Yani bir gimbal bir gimbal diyorum, ağzım tam alışamadı bu kelimeye. Bu bir tık üst düzey bir gimbal. Yani içerisinde dolu dolu özellikler olan, daha yeni çıkmış aslında taze bir ürün olduğu için bu kadar çok modu var. O yüzden neler yapabildiğimizi göstermek için de gösteriyorum örnek olsun diye. Siz yine de bakarsınız Zhiyun Weebill üçe aşağıda verdiğim linkten. beş. Son olarak Zhiyun Weebill üçü de anlatayım en azından videoda bu şekilde de inceleme tarafıyla bitirelim. Şimdi Zhiyun Weebill üçte neler var? Birincisi altı tane mod var. Sonrasında kilit özelliği var. Gimbal'ınızı kilitleyebiliyorsunuz. Otomatik tonlama özelliği benim çok sevdiğim bir özellik. Kameramı koyuyorum, ototune'a basıyorum. O kendi sallantısıyla kameranın dengesini ayarlıyor. Sonra gimbal'ın üzerinde bir tuş var mesela. Bu tuşla zaten kontrol ede- edebiliyorsunuz ki çoğu gimbal'da da var bu aslında. Ama bu gimbal'ın olayı bence her tür konuda çok esnek olması. Yani aslında tek parmağımla, baş parmağımla bunu kontrol ederken hem de çekim yapabiliyorum. Bu şekilde bütün olaylarını kontrol edebiliyorum. Bu yüzden acayip ergonomik yapılmış. Sonra ışık. Işığın lümenini artırabiliriz. Mesela yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz. Bak düşürüp artırıyorum. Aslında bu yüzüme doğru vurduğun, oha lan bayağı güçlü bu arada. Zaten etrafımda çok güçlü ışıklar var aslında. Bunu da böyle açınca hala etki etmesi inanılmaz. Yani şu an bir ampul açsam siz fark etmezsiniz bile ampullerin açık olduğunu. Ama bu bayağı fark ediyor. Sonrasında aşağısında da üzerine bir kere tıklıyorum. Sıcaklık ayarı var. Sarı ışık vursun. Sonra beyaz. iki bin altı yüz Kelvin'den başlıyor. Son olarak beş bin dört yüz Kelvin'e kadar gidiyor. Gimbal'ı bu şekilde kullanmak istediniz. Burada bir tuşu var. Şu tuşa üç kere bastığınızda gimbal ve direkt terse dönüyor. Ve artık selfie görüntüler çekebilirim. Yani kendimi çekebilirim. Bu şekilde de yüzüme ışık vuruyor. Allah, kapatacağım şu yüzü. Hemen üzerine üç kere daha tıkladığımda kamera geri dönüyor. Işığımı da kapattım. Mikrofonu da zaten kameraya bağlı olarak kullanabilirsiniz. Abi en sevdiğim olay şu. Gimbal'lar normal bir tane sopadan oluşur. Bunun altına bir tane bilek desteği yapılmış. Bu bilek desteği bayağı yumuşak bir yapıda ve direkt bileğinize oturuyor. Ve artık sanki on kiloluk bir şey kaldırınca iki kiloya düşer ya ağırlığı bir destekle birlikte. Aynı o. Bileğimi hiç ağrıtmaz ve altında da bir tane tripod çıkıyor. Kaliteli bir tripod. Bu tripodu da aynı bu şekilde masaya falan konumlandırmak için kullanabilirsiniz. İsterseniz tabi buradan da tutabilirsiniz. Sağlıklı olmamakla beraber. Buradan da tutabilirsiniz. Ama ben bu kolu daha çok seviyorum. İnanılmaz ya. Aşağıdan gide gide bir görüntü çekerseniz bu bayağı güzel bir hale geliyor. Kullanım sunuyor sizlere kankalar. Hatta bir dakika şunu da göstereyim. Gimbal aldığınızda size şu çantayla geçiyor. Oha, kadraja sığmıyor ki çanta.
Bayağı büyük. Böyle koyunca bayağı büyük bir çantayla geliyor. Üzerinde Çince ikonlar var. Sanırsam Çince, bilmiyorum. Şurada bir Zhiyun etiketi gördüm. Üst tarafı büzgülü, alt tarafı da fermuarlı. Kameranızı, diğer ekipmanlarınızı koyacağınız bir bölüm. Sadece gimbal'ın çantasıyla çekimlere gidin diye sizlere böyle bir imkan sunmuşlar. Allah, en son çekim yaparken abur cubur yemişim, paketini buraya sokuşturmuşum, o yüzden masaya düştü. Konumuza dönersek gimbal'ın tabi detaylı incelemelerini de izleyebilirsiniz. Ben biraz daha gimbal nedir, nasıl kullanılır onu anlatmaya çalıştım. Ama cidden böyle sağa sola çevirerek, işte buradan da aynı şekilde hani rotasyonunu ayarlayarak bu düğmelerle, ya çok inanılmaz, yani çok dolu dolu her yerinde bir özellik var ve gerçekten kaliteli. Biraz da yukarı kaldırdım, sağa doğru çevirdim ve gimbal'ımı hop kapattım. Kapattıktan sonra kilitliyorum gimbal'ı, hop kilitledim ve artık bakın kameram kilitli. Hiçbir şey oynamaz. Ve şimdi kameramı çıkarıp yarın tekrar taktığımda aynı şekilde devam edebilirim. Böyle güzel bir alet. Bence asıl olayı iyi bir gimbal olmasının yanı sıra çok fazla ergonomik yapı düşünmüş olmaları. Yani bu bilek desteği, işte bu sopa ve sopa da zaten işte küçülüp bu şekilde tutabilirsiniz. Büyüyebiliyor. Bunu da böyle sıkıştıralım. Heh, tamam. Böylelikle gimbal nedir, nasıl kullanılır, neden alınır bunu da göstermiş oldum kankalar. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu video hakkındaki detaylı yorumlarınızı da bekliyorum. Abicim işte şunu anlatsaydın güzel olurdu. Gimbal'ı biliyor muydunuz? Daha önce kullandınız mı? Zhiyun markasından haberdar mısınız? Video hakkındaki yorumlarınız, her şeyi bekliyorum kankalar. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram ismiyle kısa eğitimlerimi takip edebilirsiniz biraderlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.